Sevgili izleyenler, Bengü Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Selvi Kahraman. Yerel yönetimler başlıyor. Efendim, bu haftaki konuğumuz M H P Kastamonu Çatalzeytin Belediye Başkanı Ahmet Demir bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Şimdi başkanım, öncelikle aslında biz Çatalzeytin'i çok merak ediyoruz. Çatalzeytin'in doğası, kültürü, doğal güzellikleri, bize öncelikle bunları anlatır mısınız?
Çatalzeytin gerçekten tarihi bir şehirdir. Belki bin dokuz yüz elli dört yılında kurulmuş bir ilçe olarak bilinir ama tarihi çok büyüktür. Çatalzeytin Kastamonu'nun ucra köşesinde bir tarafı Sinop'a yüz kilometre, Kastamonu'da yüz kilometre olan tam deniz sahilinde. Hı hı. Güzel bir şehirdir. Ee, köyleriyle, ormanlarıyla, yeşiliyle, yeşilin mavinin nikah kıydığı bir bölgedir. Ee, tabii ki bir Günolu kalemiz vardır. Koyuyla falan beraber o birleştiği zaman Çatalzeytin'in bakmaya doyamadığın bir alandır. Kastamonu'dan Çatalzeytin'e inerken tabii ki o ormanların içinden aşağı inerken çok güzel bir görünüm, görsel. Tabii Çatalzeytin'in tam üzerine geldiği zaman Günolu koyu karşına gelir. Tabii denizin üzerinden yürüyormuş gibi olur.
Hı hı.
Çatalzeytin çok farklı bir yerdir. Ben dışarı gittiğim zaman Çatalzeytin'i çok özlüyorum. Öyle söyleyeyim.
Peki nüfusu kaç e, başkanım Çatalzeytin?
Çatalzeytin'in şu anda merkez nüfusu üç bin yedi yüz, köyleriyle beraber sekiz bin nüfusa sahiptir. Yalnız e, bu kış dönemindeki nüfusudur. Yaz aylarındaki sadece merkez nüfusumuz otuz bin kırk bine kadar ulaşıyor. Tabii ki bizim e, gelir bantımız üç bin beş yüzlük nüfusa göre gelirimiz olduğundan dolayı e, ne yapıyoruz? otuz beş bin kişiye e, ufak bir e, kısıtlı gelirlerle hizmet etmeye çalışıyoruz.
Yani yaz turizminin ağır olduğu, çok fazla olduğu bir ilçe değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki e, şunu sormak istiyorum. Aslında sekiz bin nüfuslu bir yere sahip ama yazları çok kalabalık oluyor dediniz. Peki tanıtım noktasında Çatalzeytin'i e, tanıtmak için yapmış olduğunuz bir çalışma ya da yapmış olduğunuz projeler var mı?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Çatalzeytin'e bizim e, iki bin on dokuzda belediye başkanı olduktan sonra çok eksikleri görmüştük. O günkü dönemde biz bu Çatalzeytin'e ne yapabiliriz dediğimiz, başladığımız alanlar içerisinde ilk önce göze batan, vaat ettiğimiz projeler değil de ilk önce olması gerekenleri e, ön plana aldık. E, şöyle bir şey söyleyeyim. Altyapısı bizim için olmazsa olmazımızdı. Çatalzeytin'in şehir merkezinde. Bir arada o arada da bir pandemi dönemi girdi zaten. Pandemi döneminde komple e, herkes evinde kalırken biz işçilerle falan beraber altyapıya çok önem verdik. E, Çatalzeytin'in yüzde yetmiş seksen sorununu, altyapı olan sorununu bu pandemi döneminde bitirdik. O arada da işte içerisindeki çok alanlardaki bir e, sel felaketine maruz kaldık. E, bu sel felaketine maruz kaldıktan sonra e, Bu bizim e, çok üzmüştü. Yani başımıza komşu ilçemiz Bozkurt ilçesi. Oradaki tabii ki büyük kayıplar vardı ama bizde öyle bir kayıp yoktu ama e, bizim köylerimizle beraber olan e, bizdeki hasar da daha büyüktü, öyle söyleyeyim.
Evet.
E, bu süreç içerisinde gerektiği yerlerde Çatalzeytin'deki şehir gelişinde iki tane dere hattımız vardı. Sel felaketinden buralar yok oldu. Ondan sonra şehrin içerisinde büyük tahribatlar yaşadık. Çok korkunç bir tahribatlar. Tabii ki sağ olsun devletimizin sayesinde, iş insanlarımızın bizlere elini uzatması sayesinde bayağı bir yol kat ettik diyebilirim.
Hı hı. Peki altyapı noktasında sıkıntılar yaşıyor musunuz başkanım? O, o konuda çalışmalarınız var mı?
Tabii ki altyapıdaki, yani şu andaki yüzde yetmişini bitirdik şu anda için. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Geçen sene Çatalzeytin'e çok lüks bir olacak bir doğal gaz getirdik.
Hı hı.
Bu doğal gaz yaptığın zaman ki ilçenin komplesine tahribat yapabiliyor. E, ilçenin yüzde doksan doğal gazı bitirdik. E, şu andaki e, bunun birli bölümünü de e, asfaltlama çalışmasını yaptık. Hatta yeni geçtiğimiz haftalarda yeni bir ihale yaptım. iki, iki buçuk kilometre daha.
Hı hı.
E, bu tekstil fabrikasının olduğu bir bölge, ben öyle söyleyeyim. Onlar Çatalzeytin'de yaşayanlar bilir.
Hı hı.
Yeni Evler, Beş Evler Mahallesi'ni önümüzdeki sezon Allah izin verirse yaz gelmeden önce buralarda bitmiş olacak. E, buralar bittikten sonra e, çok güzel bir e, hal alacak. Hatta şu andaki gördüğümüz, şu anda ekranda gördüğüm Çatalzeytin'e Sultan Gazi Belediye, kardeş belediye eşliğinde e, bir prestij caddesi yaptık.
Hı hı.
E, Çatalzeytin'e çok yakıştı. Çok güzel bir cadde oldu.
Hı hı.
Yani ikinci bir cadde olarak geçiyor. Allah izin verirse şu anda üçüncü cadde normal, dördüncü caddeyi de önümüzdeki sezon bitirmeyi düşünüyorum. Çok güzel bir hal alacak.
Hı hı.
Ondan sonraki o bölgede yaşayanlar insanlara da vermiş olduğumuz sözü tutmuş olacağız.
Hı hı. Peki başkanım, altı yıldır belediye başkanlığı yapıyorsunuz Çatalzeytin'de. Peki altı yıldır hangi çalışmalarınız oldu?
E, şimdi e, altı yılda e, çalışmalarım içerisinde...
Ya da belediyeyi nasıl aldınız ve nerelere getirdiniz? O şekilde sorayım ya da.
Evet, Çatalzeytin'de irili ufaklı yüzün üzerinde proje gerçekleştirdim.
Hı hı.
Dokunmadığım Çatalzeytin'de herhangi hiçbir alan yoktur. E şimdi e, o bölgede yaşayanlar bilir. Belki ekranlarda da var mı biliyorum. E, bir sanayi bölgemiz vardı. E, bir tane iki kilometre kalan bölgede.
Hı hı.
Geldim geleli oraya iki kere yol yaptım. Birisi sel felaketine gitti.
Hı hı.
Sel felaketinden sonra ikinciyi yaptım altyapısıyla beraber.
Hı hı. Hı hı.
Üzerindeki o hattın içerisinden getirdim. E, Çatalzeytin'e kazandırdım. Çok büyük bir projedir.
Hı hı.
E, cazibe suyu getirdim. Şu anda on kilometreden ilçemdeki şu anda e, mesela motorlarla çalışacağımız, e, bastığımız suyu şu anda e, Belediye fazla bir külfiyet olmadan e, ilçemizdeki yani hatta şu anda yüzde ellisi tahliyeden akan su dereye gidiyor diyebilirim. Hı hı. E, bir itfaiye garajımız yoktu. Hı hı. İtfaiye alanında e, çok başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Kendi Çatalzeytin Belediyesi'ne çok güzel bir itfaiye garajı kazandırdık. Hatta hatta içerisinde e, şu anda benim de Çatalzeytin'de bir akaryakıt istasyonu vardı. O da benim şahsımındır. Hı hı. Ben belediye akaryakıt falan da satmıyorum. Çatalzeytin bir itfaiye garajının içerisine e, şu anda akaryakıt istasyonu kurdum. Dışarıdan ihaleini alıyoruz. Akaryakıtın belediyenin bütün araçları akaryakıtını oradan alıyor. E, tabii ki burada araç parkurumuz çok müthiş bir şekilde yirminin üzerinde e, bir araç parkuruna sahip olduk. Geldim geleli kazandırdığımız belediye. En güzel bir örneğini, bir cenaze arabamız e, daha iyi yoktu. Bir eski hı hı. bir araba vardı. İnsanlar cenaze taşırken cenaze çıkmamak işten değil. Yani o dereceydi. Sağ olsun çok değerli bir dostum, bir iş insanının sayesinde onu ilçeye kazandırdık. Bir de bu alanın içerisinde yaptığımız güzel işlerden bir tanesi, biliyorsun bizim bölgemiz kırsal bölgeler, orman köylüsü de çok, yani kırk bir tane köyümüz var. Eskiden e, cenazeler insanlar bir vefatı olduğu zaman burada şöyle bir sıkıntı yaşardı. E, belki cebinde parası yok, pulu yoktu. E, bunun e, defin etmek için e, buna kefenleme parası bir tarafından, yıkama parası bir tarafından. Biz insanlara en güzel dokunuşlarımızdan bir tanesi de bunlar oldu.
Hı hı.
İnsanların yani kara gününde, hem kara gününde hem iyi günlerinde, mutlu günlerinde herkesin yanında olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani inanır mısın, e, doğumuna kadar el atmadığımız bir alan yoktur diyebilirim yani.
Hı hı.
Tabii ki bize haber gelirse.
Hı hı hı. Peki başkanım, aslında az önce biraz sel felaketi yaşadığınızdan bahsettiniz ama ben oraya değinmek istiyorum.
Evet.
Şimdi Çatalzeytin geçmişte sel ve diğer doğal afetlerden etkilenmiş bir ilçe. Dolayısıyla afetlere karşı alınan önlemleriniz, çalışmalarınız var mı bu noktada?
Tabii ki şu andaki bu geçtiğimiz sel felaketinden sonra dere yataklarımız bizim bir mevci dardı önceden. Daraltılmıştı. Şu andaki onu iki katına çıkarttık.
Hı hı.
Allah'ın izniyle yani bundan sonra tabii ki belli olmaz ama sel felaketlerinden belki şehrin iç kısımlarındaki bazı eksiklerimiz var. Onları da giderttiğimiz zaman bundan sonra bu sellerin üzerinde bir sel olmazsa bir sıkıntı yaşamayız. Ama geçtiğimiz dönemdeki seller gibi olacaksa bir sıkıntı yaşayacağımızı asla ve düşünmüyorum. Hem taşkın korumalar çok güzel oldu. Dere yatağı çok genişledi. Şu andaki sistemde Allah'ın izniyle herhangi bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Peki başkanım, şimdi ben buradan aslında biraz da başka bir konuya değinmek istiyorum. Ekonomiye değinmek istiyorum. Şimdi ilçenizde ekonomi noktasında e, ilçeyi kalkındırmak için ya da ilçede yaşayan vatandaşları, gençler için bir e, çalışma alanı var mı mesela? İstihdam noktasında ne durumdasınız?
Şimdi istihdam noktasında şöyle bir şey var. Ee, benim geldikten sonra bir kereste fabrikası açtık. En azından tabii ki çalışmak isteyen gençlerimiz burada en on on beş kişi çalışabilir. Tekstil fabrikası faaliyete geçirdik. Devam ediyor şu anda yüz yirmi kişi falan çalışıyor ama eğer ki çalışmak isteyen e, gençlerden böyle bir talep olsa e, bu yüz elli de olabilir, iki yüz olabilir ama maalesef gençlikler, gençlik şöyle çalış fazla yer, alanda çalışmak istemiyor. Yani resmi kurumlar istiyorlar herkes.
Hı hı.
Yani alanlarda aslında e, insanlar çalıştıracak işçi bulamıyor.
Hı hı hı.
Yani herkesin istediği masa başı istiyor. Maalesef onu da e, küçümen bir belediyeyiz. E, mevcut altmış kişinin beraber çalış, istihdam ettiğimiz bir belediye. Yani bunun altından herkesi işe almak gönül ister ama bunun altından kalkma şansı yok. Gelir nereden gelecek? Yani gelirden fazla gider olsa nereden karşılayacaksın?
Hı hı. Hı hı. Organize sanayi bölgesinden bahsettiniz az önce sanırım. Sanayi bölgesinden bahsettiniz değil mi?
Evet, şimdi e, tabii ki sanayi bölgesindeki şu anda e, şöyle bir şey söyleyeyim. O alan içerisindeki e, devlet yatırımlarımızdan e, alanı o bölgeden bahsedeyim. Bir kapalı spor salonu kazandırdık, kapalı halı saha kazandırdık. Yol bölgesini tamamen bitmiş vaziyette. Ondan sonra e, Çatalzeytin'in merkez geçişini, geçiş hayatındaki e, bu da bir devlet yatırımı olarak e, karayollarından istişare yaparak şu andaki önceden e, geçiş çok zordu, çok kötü bir berbat bir yerdi.
Hı hı.
Orayı da bitirdik şu anda iki kilometre bir alanın içerisinde. Ondan sonra bu insanların hepsinin toplumun bir araya gelebileceği bir mesire alanı yaptık.
Hı hı.
İnan panayır havasında. E nasıl söyleyeyim? Bölgemizdeki çevre ilçelerden dahi birbirini tanımayanlar orada her gün yaz aylarında dört beş yüz kişi ağırlayan bir bölge böyle bir kaynaşma oluyor.
Hı hı.
Bizlere de onların da hatta yanlarına uğradığımız zamanlarda da o büyük bir haz alıyoruz. Neden haz alıyoruz? Ee, başkanım çok güzel olmuş, çok mükemmel olmuş. Bir tarafı ırmak, karşı tarafı deniz, bir tarafı yeşil vadi.
Hı hı.
Çok harika bir yer çıktı. Orada hatta bu ekranlarda da görüyorum onu.
Hı hı.
Yani ilçede insanlara hizmet etmek, karşılığında aldığım bir teşekkür her şeye bedel geliyor.
Bir de vatandaşlarla iç içe, iç içe olmayı da seviyorsunuz sanırım başkanım, değil mi?
Ee, tabii ki şöyle bir şey söyleyeyim, hep onlarla iç içeyim.
Hı hı.
Eğer ki İstanbul, Ankara programım yoksa
Mesela hafta sonlarınız nasıl geçiyor? Vatandaşlarla iç içe misiniz?
hafta sonları ekseriyet ya işçilerimle beraberim. Her alanın içerisinde bir kanalizasyonuna kadar onlarla beraberim.
Her alanda itfaiyesiyle, marangozhanesiyle, sokakta çöp süpüreniyle, her alan içerisinde bütün arkadaşlarımla beraber olup hatta onlarla o günün menüsünde ne var? Bugün menemen yaparız, bugün yumurta yaparız. Beraber onlarla beraber aynı tavan içerisinde yiyen bir belediye başkanıyım, öyle söyleyeyim.
Hı hı hı.
Yani cumartesi pazarda kendi arabamı alırım, arkadaşlarımla beraber onların yanında olmaya çalışırım. Paylaşırım yani.
Hı hı. Peki bu kadar iç içeyken aslında şunu da sormak istiyorum. Vatandaşın bir belediye başkanı olarak sizden beklentisi ne?
Vatandaşın e, beklentisi tabii ki ilçesine güzel bir hizmetler, güzel bir sohbet, onların içinde olmak ama maalesef her gün onlarla da beraber olursak Çatalzeytin'e e, biz çoğu zaman da dışarıda olmamız lazım, bir şeyi getirmemiz lazım. Hı hı. Dışarıdan kaynak gelmezse Çatalzeytin'in belediye sermayesiyle Çatalzeytin'e bir tane taş taş üzerine koyamazsın. İşçilere vereceğim para maaşına dahi yetmez. Bizim çoğu zaman da ya Ankara'da olmamız lazım, ya İstanbul'da olmamız lazım. Kaynakları buradan aktarmamız lazım. Çatalzeytin'de e, hamur yapıp, un yapıp, ekmek yapıp yemek için.
Hı hı.
Bunun mümkünatı bu. Gönül ister. Tabii ki onlarla her gün beraber oldum ama olmuyor, yeterli gelmiyor.
Hı hı. Aslında biz burada her hafta sonu belediye başkanlarımızı konuk alıyoruz başkanım ama aslında vatandaşın en çok beklentisi bir belediye başkanından hem şeffaf olması hem de istediği zaman kolay ulaşabiliyor olması, değil mi?
İnan samimiyetimle söylüyorum. Tabii ki insan diyor ki ya benim yanıma uğra, her gün benim yanıma uğrasın ya da oraya uğrasın. Bunu olmak için elimden geleni yapıyorum. O boş zamanlarım içerisinde ama kahve köşelerinde, ama esnaf dükkanlarında, ama o günün zaten sokağında mutlaka sokaktayım. Bana ulaşamayan bir tane Allah'ın kulu olmaz. Hatta en basit örneğini söyleyeyim. Benim evim dahi benzinlik iş yerimde.
Hı hı.
Yani beni belediyede bulamayan akşam gece benzinlikte bulur. Yani o dereceyim.
Hı hı hı.
Yani halkın içindeyim. Çünkü e, biz e, tabandan gelen insanlarız.
Hı hı.
Tabandan geldiğin zaman o insanların ne istediğini çok iyi anlıyoruz. En, en basit bir örnek. Cuma günleri Çatalzeytin'in ilçenin pazarıdır. Köyden kentten beni görmeye gelen bir insan olur.
Hı hı.
Ben cuma günü belediyeyi onları gelir diye başka bir yerlerde program olsun bile o programı o cuma günü yapmam.
Hı hı.
Öyle bir belediye başkanı.
Peki başkanım, son altı dakikamız kaldı. Bu genç nüfusun eğitim olanaklarıyla alakalı da ben soru sormak istiyorum. Eğitim noktasında ilçe ne durumda şu an?
Şu anda eğitim noktasında şu anda meslek yüksekokulumuz var ilçemizde. Hatta bu konularla ilgili de çok büyük zorluklar çekmiş belediye başkanıyım. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu okulu yapacağız.
Öğrenci okulu, öğrenciyi barındıracak yerimiz yoktu. Bir deprem analizlerinden yanlış bir raporlar çıkmıştı. Şu anda Çatalzeytin'e hayırsever, çok kıymetli bir iş adamı abimiz sayesinde, İsmini vermemde sakınca var mıdır bilmiyorum.
Buyurun.
Ali Kütük Beyefendi Çatalzeytin'in çok büyük bir değeri. Onun sayesinde Çatalzeytin'e on dört derslik meslek yüksekokulu yapıyoruz. Böyle denizin kenarında. İnan e, yarın bir gün öğrenciler falan hepsi diyecek ki ben böyle bir güzel yerde eğitim yapmayı herkes ister yani. Çok güzel bir inşaatına başladık. Şu anda dördüncü kattayız, devam ediyor. Allah izin verirse çok yakın bir dönemde e, aynı bölgenin içerisinde e, bizim e, yurdumuz yoktu. Bir yurt inşaatına da K Y K yurdu olarak başlanacak, devlet tarafından başlanacak bir yurt. Bunlar ikisi bittiği zaman daha güzel olacak. Bir de şöyle bir şey yaptım. Yaz aylarında Çatalzeytin deniz kenarında sahil bantında bazı işsiz gençler evdeki ailesiyle falan beraber on on beş tane salaş bir kafe gibi yerler açtık. Hı hı. Salaş bir ortam. Şimdi İstanbul'dan gelen insanlar, gurbetten gelen insanlar tabii vakit geçirebilecek.
Yani gençlerin vakit geçirmesi için aslında bu alanlar çok ihtiyaç.
Tabii ki kesinlikle herkesin orada birlik beraberlik içerisinde yaşayabileceği, aynı mesire alanını yaptığım panayır havasındaki alanı her akşam yaz aylarında insanlar sahil kordonunda. Hı hı. Bizim iki buçuk kilometre yürüyüş kordonumuz var şu anda sahil bantında. Kimseye nasip olmaz. Tam denizin üzerinde yürüyormuş gibisin. Çok güzel bir ortam içerisinde. Yani çevre ilçelerden dahi oraya yürümeye gelen insanlar var. Öyle bir imkanlarımız var. Ondan sonra Çatalzeytin'de kütüphanemiz yoktu. Ee, kütüphane çok önemliydi. Kütüphane Çatalzeytin'de çok güzel bir kütüphane. O da bir iş insanı sayesinde kazandı. Çatalzeytin Belediye'nin gelirleriyle falan yapmadık bunları yani. Her, her yaptığımız işleri bir mutlaka dışarıdan mutlaka ki bir el var diyebilirim. Ondan sonra öğrencilerimizden e, geceleri yapıyoruz. Ondan sonra onlara elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Gençlerin yanında olmaya çalışıyoruz. Amatör kümede e, U on dördümüz var. Amatör küme iki takımımız var. Onlara destek olmaya çalışıyoruz. Yani gençlere yapacağım Çatalzeytin'deki en büyük e, sorumlu projelerin içerisinde bunlar farklı da biz e, bir alanlar aşma imkanına sahip değiliz. Bir tarafından arka tarafımız orman, orman kanunu var. Şehri genişletemiyoruz. Alt tarafından e, kıyı kenar kanunu var. Ara yerinden de bir karayolları geçiyorsa yapamazsın kardeşim. Yapman da zorlaşıyor yani.
Hı hı.
Zor şartlar altında yürüttüğümüz bir ilçe diyebilirim ama memnunum. İnsanlar teşekkür ederim. Çok mutlu oluyoruz.
Hı hı.
Ee, bize de bunlar da kamçılıyor. Öyle söyleyeyim.
Peki sosyal sorumluluk projeleriniz var mı başkanım belediye olarak?
Belediye olarak tabii ki en basit bir örnek söyleyeceğim. Ee, bir rehabilitasyon merkezi yaptık.
Hı hı.
Çok güzel. Sosyal sorumluluk projesi içerisinde. Burada şu anda yüzün üzerinde engelli kardeşlerimiz Burada şu anda eğitim alıyorlar. Bunu da e, belli bir kısmını Japon destekli, Japon hükümet destekli, belli kısmını da Çatalzeytin yine iş insanları tarafından yaptırdığımız bir yer. Hı hı. Yazın e, iki tane engelli kardeşim geldi bana, dedi ki başkanım biz bu deniz kenarına inme şansımız yok mu dediler. Hay hay kardeşim dedim. Oraya gittim, dedim ne yapabiliriz? Altyapı Ulaştırma Bakanı Genel Müdürü'ne dedim ki ya böyle böyle bizim e, böyle engelli kardeşlerimiz var. Şu anda görünüyor. Hı hı. Şu anda oraya Çatalzeytin tam denizin kenarına kadar inişli bir şekilde çok güzel bir şekilde engelli rampası yaptım. Hı hı. Engelli kardeşlerime e, çok büyük önem veriyorum. Çünkü biz de beş dakika sonra engelli olabiliriz. Hı hı. O yüzden benim için onlar çok büyük değerlidir. Çünkü onların ruhunu çeken anneler babalar, anneler babalar. E, biz belki bir saniye belki kızabiliriz onlara ama onların takdir etmek lazım. Hı hı. Engelli annelerine babalarını daha fazla takdir edip onlara teşekkür ediyorum. Hı hı. Bizim de bunlarla bazı e, bölümlerde Kastamonu'ya gönderirim, gezmeye falan gönderirim. Ya da bunları iftar programlarında beraber bulurum. Bunları eğlencelerde beraber olurum. Yani bunlarla böyle de bir durumumuz var. Hı hı. Ondan sonra tabii ki Çatalzeytin'deki e, geçen sene aşağı yukarı yüz elli, yüz elli tane hanımefendiyi Çanakkale'ye gönderdik. Hı hı. Çünkü oraları görmeleri lazım, oraları yaşamaları lazım. Oralarda bizim tarihimiz var. En basit bir örnek söyleyeceğim. Orada benim e, giden dedem ve beş kardeşi gelmemiş oradan. Gelmiyor insanlar. Biz yani bugün buralarda rahat rahat hareket ediyorsak hiç kimse kusura bakmasın. Onların her zaman oraya görüp bir yaşamaları lazım.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyorum. Son birkaç cümlenizi de alayım, programımızın sonuna geldik. Buyurun.
Bitti mi program?
Evet, buyurun.
Aslında benim anlatacağım çok şey vardı ama az geldi o zaman bize.
Artık bir sonraki sefere tekrar sizi davet etmek isteriz.
<laughs> İnşallah. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Tabii ki bizler Üretken Belediye adı altında. Bizler bu göreve gelirken her zaman dedik ki fakirin, fukaranın, herkesin yanında olacağız. Devletin malını sonsuza kadar koruyacağız dedik. Korumak için elimden gelen savaşı yapıyorum. Mücadele ediyorum. Birinci görevimiz de bizim bunlardır. E, bu gece içinde herkese Miraç Kandili'ni kutluyorum. Hı hı. Herkese hayırlı akşamlar diyorum.
Peki.
Huzurun başkenti Çatalzeytin'e güzel bir şehri görmeden Türkiye'yi gördüm olmaz diyorum. Çatalzeytin'e herkesi bekliyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Evet değerli izleyenler, bu haftada Yerel Yönetimler programının sonuna geldik. Saat başında tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.